İkinci ifade ve mâ za'ufu, Allah diyor zayıflık da göstermek yok. Zafiyet de göstermek yok. Başınıza bir musibet geldiğinde zafiyet de göstermek yok. Çünkü müminin sahibi Allah'tır. Sahibi Allah olanın zafiyet gösterme hakkı yok. Ben zayıfım diyemez o kişi. Sahibin Allah çünkü. Bir insanın sahibi Allah'sa nasıl der ben zayıfım diye? Nasıl dersin? Senin sahibin Allah. Halid bin Velid de diyor ki Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ya Halid, 60 bin kişilik bir ordu geliyor üzerimize. Ya Ömer, emret tek başına onlara meydan okuyayım diyor. Görüyor musun ya? Tek başına. Ben Resulullah'tan işittim. Allah'ı zikretmeyen kalp ölüdür. Onların hepsini ölü görüyorum karşımda diyor ben. İmana bak, aşka bak, heyecana bak, sevgiye bak. Demiyor 60 bin kişi eyvah bilmem ne. Ne olur bunlar tükürüğüyle bizi boğarlar demiyor. Zafiyet göstermek yok. Müslüman zafiyet gösteremez. Rabbimleyim, sahibim Allah. Olay bitmiştir. Dünyası da güzel, ahireti de güzel, her şey güzel olur onun. Ve mestekanu. Allah buyuruyor ki boyun eğmek de yok. Kafire karşı boyun eğmek de yok. Sisteme karşı, küfür sistemine karşı boyun eğmek de yok.